Ah.
Isra.
Yes. Bak.
Buraya bak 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 İsra, bak bak bak.
Hey. Hey.
Bak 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 bak, oraya oraya oraya.
Oh, nou kijk jij naar haar.
<laughs> Nereye bakacağını şaşırdı.
Nee.
İsra buraya bak.
Ercan. Ercan, bak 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 bak.
Nerede? Abi. Dur düşecek kız, dur düşecek. Ezildi. Doğaç dur. Doğaç bir dakika.
Hayır, bu güzel.
Ne?
Aa, Doğaç. Aa,
O da duramıyor yerinde. <laughs>
Ah.
aa, dur Doğaç bir dakika.
Efendim.
Doğaç düşeceksin ama.
Kim, ben mi?
Evet ben de düşeceğim. Evet, dur dur dur. Aa, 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 aa. Tabii.
Aa.
Aman Doğaç. E, tabii yerde dur.